Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival Games'e gördüğünüz üzere Inertia adlı map'teyiz arkadaşlar. Ee, bugün bahsedeceğim bir konu var, bilgisayar özellikleri hattı. Konudan bahsedeceğim arkadaşlar, şöyle ortaya doğru gidelim. Aslında gitmeyecektim, gittim ortaya bakalım. Hop hop yeah, tamamdır. Abi baş çıktı yani, fazla kötü fazla iyi itemler çıkmadı, bu yüzden açıkçası birazcık üzüldüm. Ayrıca chestplate çıksaydı benim için çok çok daha iyi olurdu arkadaşlar ama boş verin. Ee, yapacak bir şey yok tabii ki, bunun için de ağlamayalım yani. Ee, şimdi şuradaki chest'i açalım bakalım ne çıkacak. Oo, çok güzel taş kılıç çıktı. Ee, güzel başlangıç yaptık diyebiliriz arkadaşlar yani ilk saniyelere göre. Güzel başlangıç. Bakalım oyunu kazanabilecek miyiz? Ee, bakalım şurada chest var mı, chest var mı, chest var mı? Evet. Orada arkadaşlar ben fazla bu şeyde oynamadım yani, fazla bu map'te oyun kazanmışlığım yok yani, çok az beş altı oyun kazanmışımdır yani bu map'te. Ee, bu yüzden e, fazla bir bilgim yok yani. Bakalım e, şöyle gidelim yani. Bu chest'ten ne çıkacak? Hop tamamdır. O da güzel. Yani bu map'te aslında oynamışlığım var da hani ne bileyim böyle rota ezberlemişliğim yok yani. Her taraf önüme, önüne gelen tier iki oluyor zaten. O dar, dar alanlarda. O bu map'in taktiği resmen git dar alana tier iki aç yani. Evet, of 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 of. Sete bak, sete bak işte arkadaşlar. Inertia'daki tier ikiler bu işte abi. Bu tier iki ya. Bu bu bu. Yeah. Hemen şuradan ne çıkacak? Çok güzel. Bu da güzel. Ok çıktı abicim. Ee, az önce beni sarma kesti etmişti. Biliyorsunuz Solid H D yeni eklendi galiba o şey. Ee, hani adam mesela sizi D M'de kestiğinde altında adı çıkıyor. Ee, sarma bizi kesti yine bu odadaydı yani, gördüm sarmayı. Ee, lobideyken. <clears throat> Diamond botluydu ama ben deri yani neredeyse deri set gibi bir şeydim. Setim kötüydü ve e, Iron kılıçtım yani, pardon Iron kılıç değildim. Taş kılıçtım. Adam Iron veya Diamond Sword'tu, tam olarak göremedim. Ama galiba Diamond'tı. Neyse arkadaşlar. O yüzden kesemedin yani. Adam bir de iki üç tane golden apple'ydi beyler. Yazık yani, sarma yapma böyle şeyler. Bu videoyu izliyorsan izlemeyeceksin yani. Ama belki izlersin, neyse. Şöyle bir bakalım, şuralarda siyah yerler gözüküyor mu? Şurada chest var mı? Yok. Evet yok. Şunu şöyle alalım. Tamam, orada kalsın. Şöyle yaptık, hemen tekerleği şey yaptık mı öyle oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben bilgisayarın özelliklerini bir geçeyim artık. E, çok konuşmayayım ben. E, sizi de sıkmayayım. Şöyle bir alalım şunları başta. Aynen. G T X dokuz yüz altmış ekran kartı, sekiz gigabayt RAM. G T X dokuz yüz altmış ekran kartı. Ee, i üç işlemci, sekiz gigabayt RAM, G T X dokuz yüz altmış i üç işlemci, beş yüz gigabayt hafıza, yüz yirmi gigabayt S S D var gençler. Ee, Daha sonra yoruldum gençler ya, bir dakika. Kola içtim de yani çok pis. Bir daha kola içmeyeceğim resmen, o kadar konuş konuşamıyorum şu an. Ee, nasıl desem hani. Şimdi işlemcim kötü arkadaşlar. Ama şuradan bakmak lazım. O oyunlarda en önemli şey ekran kartı. Bu yüzden e, kurtarıyorum yani. Tek ekran kartım ile kurtarıyorum ekran kartım ve RAM'im sayesinde. Bir de S S D de azıcık bunlara yardımcı oluyor işte. O yüzden arkadaşlar işlemcimin kötü olması fazla bir şey değiştirmiyor. Tabii ki değiştirir az da olsa ama e, mesela diyelim arkadaşlar ekran kartını G T X yedi yüz elli Ti yaptınız. Gittiniz işlemcisini i beş yaptınız veya i yedi. E, ama arkadaşlar yani dediğim gibi o ekran kartı G T X yedi yüz elli Ti ile online'da full ayarda oynayamazsınız G T A beşi. Ama ben G T X dokuz yüz altmış artı i üç işlemciyle online'da full ayarda rahatlıkla kasmadan altmış F P S sabit oynuyorum. Hatta arada bütün ayarları ultra değil de yani bütün sadece high'a alınca e, doksana yüze falan da çıktığı oluyor. Rahat yani, o yüzden fazla da bu işlemciyi kafama takmama gerek yok. Bozulursa e, i beş alırım ama o zaman i beş alırım yani. Bakalım. Çünkü ne bileyim yani. Zaten bozulmaz ya, bozacak bir şey değil. Gidelim bir Diamond Sword yapalım. Odada çok Türk vardı. Çoğu kişi Türk yani. Şu an kestiklerimizin hepsi Türk olacak. Eğer ki adam kesersek, kesebilirsek. Merak ediyorum açıkçası. Diamond Sword yapalım. Hmm, gidelim bir bakalım. Diamond Sword yapmayı. üç golden apple'ımız var. Diamond Sword yapalım bir de. Çok tehlikeli bir adam olacağız birazdan. Derken ne tuzağa mı düşmüş bu? Tuzağa düşmüş bu çocuk. Yazık, yemin ederim ben yani cidden acıdım şu an arkadaşlar. Adam belki video çekiyordu. Videosu çıkmadı. Ya <laughs> ben orada olsaydım açıkçası şu an ana bacı giriyordum. Ciddi ciddi giriyordum yani. O şeyi derken adam Diamond Sword abi dur gelme. Dur ben yapayım, ben de yapayım Diamond Sword. Ben de yapayım Diamond Sword diyorum. Sikeceğim belanı. Gel gel. Gel hadi gel. Çocuğa bak. Bebe seni eşek. Gel gel. Hadi gel. E, dedim ya arkadaşlar yani bahsettim artık. Şey kola da çok asitli cidden ya baya. Bir daha içmeyeceğim abi. Çok sinir etti beni şu kola. E, gel bakalım abi. E, bu arada arkadaşlar umarım sıkılmıyorsunuzdur. Bakalım comeback videosunu daha yeni yayınladım. Yani daha liste dışında ama yayınlayacağım.
Ha şimdi ha ha bak F F'de nasıl da seni ebene veriyorum, bak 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 böyle işte adam olacaksınız. Bakalım abi, umarım karşında <laughs> sarma vardır yine, bu sefer de ben onu keserim ya. Cidden şu an çok pis gaza geldim. O sarmaya çünkü çok sinirlenmiştim öyle da yapıları yapılar yedi öyle üpletti. Sonra beni kesti. Evet, o yüzden bu sefer ben onu kesmek isterim açıkçası. Bakalım. Şöyle bir gidelim. Madidu. Acaba bizim adımız hangisi? Madidu mu? Gelgidere mi? Abi biz doktor muyuz acaba? Gelgidere. He, evet. Demek ki bu M C S G'nin kurucusunun oğlunun, torununun, amcasının oğlunun doktormuş arkadaşlar. Onun ismi vardır belki yani, değil mi? Neyse şöyle şöyle. Tamamdır bu arkadaşlar, ben ee, size bir şey söyleyeceğim. Bu YouTube'da arkadaşlar Ahmet P V P ile e, Hakim Kerem'i örnek alıyorum yani YouTube'da. Bunu da söyleyeyim sizlere. E, bu yüzden yani dur. Heh. Onu bir söyleyeyim dedim. Gelgi değeri arkadaşmış. Ben de Madidu'yum. Madidu şey ya, Kamerunluyum ben herhalde. O da şey yani. Arabistan'dan geliyor herhalde o. Aynen. Ben neyim? Madidu'yum ben. Ben Kamerunluyum. Ben de Arabistan'dan geliyorum amına. Herhalde. Attım <laughs> aşağı attım. Veya Hong Kong'dan geliyorum herhalde. Bilmiyorum. Gel bakayım kardeş. Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? Geliyor mu Katniss? Gelgi, gelgi geliyor mu Katniss? Kaçma kardeş, kaçma bak. Orada mesela bak. Bu hataya düşmeyin. Bu hataya düşmeyin. Bu hataya düşmeyin. Adama G G on çaktım. G G on iki çaktım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.